Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Neredeyiz? Bakü, Bulu- Bakü Bulvarı'ndayız.
Bakü'deyiz. Bakü Bulvarı'ndan sizlere merhaba.
Merhabalar.
Bugün ilk kez çıkma fırsatı bulduk. Bir sahilde biraz dolaşalım. Oradan gezilecek yerler var. Tarqovi'ye vesaire gideriz. Biraz hem hava alalım hem Bakü'yü bir görelim. Özlemişiz. Ee, ne var ne yok, ne değişiklik var, nasıl olmuş. Bugün bir de tatil. Burada
dokuz May Galebe Günü bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği galebesi günü. İnsanlar, herkes dışarı çıkmış. Bugün tatil günü. Evet, Alev Kulelerinin biraz gözüküyor buradan. Yaklaşınca yine çekerim. Burada böyle küçük sokak lezzetleri, dondurmacılar falan. Burada e, bugün Galebe Günü'nün e, bayram konseri olacak. E, yarın da Heydər Əliyevin e, doğumunun e, yüz yıllık günü e, münasebetiyle konser olacak. O yüzden böyle sahne yapmışlar. Karşısı deniz görüyorsunuz.
Hazar Denizi.
Hazar Denizi böyle. Çok büyük bir e, bulvarı var Bakü'nün. Deniz Kenarı Milli Park diye geçiyor. Bulvar diye geçiyor. E, böyle bir, iki, üç, neredeyse dört katlı diyelim. Böyle gezi e, koridorları, kordonları var. E, böyle birinci kordondan, ikinci kordondan, üçüncü kordondan ve dördüncü kordonda sahil oluyor. Direkt sahil. Karşıda e, böyle deniz gözüküyor. Şöyle çekeyim. Biz Kız Kalesi, Kız Galası, Kız Kulesi diye e, bir e, çok eski bir kalenin önüne geçmek istiyoruz. O yüzden sahil tarafa çok inmedik. Şimdi o Kız Kalesi'ni de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, Kız Kulesi'nin yanına karşıya geçiyoruz. Bakını böyle bir size komple göstereyim. Alev kulelerinin biraz gözüküyor buradan. Tam gözükmüyor ama böyle.
Evet arkadaşlar, muhteşem Kız Galası'nı size göstereyim. Kız Galası, Kız Kulesi. Böyle göstereyim size. Şunun güzelliğine, muhteşemliğine bakar mısınız? Şöyle. Evet arkadaşlar, Kukla Tiyatrosu'nu görüyorsunuz. Ee, Hilton Otel karşıda, bakın mavi bina. Oraya da yaklaşırız. Böyle geçeyim. Şurada F birden kalma koltuklar daha kaldırmamışlar. Daha F bir yeni bitti biliyorsunuz. Ee, şimdi daha yeni e, koltukları falan kaldırıyorlar. Demirleri falan yavaş yavaş kaldırıyorlar. F birden kalma koltuklar. Arkası da Kukla Tiyatrosu. Şöyle burada bir böyle park. Karşıda da Tarqovi. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iki bin sekiz yılında herhalde ya da iki bin dokuz yılında evet bu fıskiyenin önünde fotoğraf çektirmiştik.
Yaklaşık.
Şimdi yine bir fotoğraf çektik. Böyle bir göstereyim de size. Böyle.
Gezmeye devam.
<laughs> Yıllar sonra aynı hangi duygular geçiriyorsun şu an?
<laughs> Aynı yerde.
Hangi e, ne düşünüyorsun şu an? Mesela kaç yıl sonra? Kaç yıl? Anlat bakalım.
on dört on beş sene.
Önce bu sokaklarda çok gezdik Eser'le. Yeni tanışmıştık.
Evet.
Yeni,
Çok dolaştık, çok gezdik.
evet, buraları çok gezdik.
Şimdi tekrar geri dönüp her şeyi sıfırdan başlamaya çalışmak farklı bir duygu tabii. Alışacağız yavaş yavaş. Bakalım neler başımıza gelecek, neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz.
Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak.
Все?
<laughs> Будет хорошо.
Все будет хорошо. Arkadaşlar, e, size şöyle söyleyeyim. İstiklal Caddesi'nin biraz küçüğü <laughs> diyelim. Tarqovi öyle bir cadde. Mağazalar, marka mağazalar, kafeler, böyle şirin, güzel kafeler, publar, e, gece kulüplerinin falan olduğu bir yer.
Publar.
Tabii bugün tatil olduğu için ciddi anlamda bir kalabalık var. Hafta içi normalde bu kadar kalabalık olmuyor.
Bakın ne göstereceğim. yedi Mayıs'ta Hadise'nin konseri oldu. yirmi dokuz Mayıs'ta da Sıla'nın konseri olacak. Şurada böyle bir butik şeyi var. Burada tiyatro ve konser biletlerinin ne zaman, nerede geçirileceği bir köşe yapmışlar. Bence güzel. Burada bakın gece kulüpleri böyle sokaklara ayrılıyor böyle. Böyle Hard Rock Cafe var burada. Böyle. Önden de çekerim sizin için. Böyle arkadaşlar Hard Rock Cafe. Biraz güneş vuruyor.
Baxana baxma sən gəl.
Bak burada kokan var. <laughs> Bir de böyle panayır yapmışlar. Ee, içeri giriyorsun. Ee, tatlılar, yemekler, e, böyle dünya tatlıları, Azerbaycan mutfağı böyle. Hepsi bakın içeri girip e, tatlarını bakabilirsiniz. Hadi biz de girelim içeri bir bakalım neler varmış. Gece daha güzel oluyor. Her taraf ışıklarla böyle. Arkadaşlar çok güzel. Bebeğim. <laughs> Nasıl? <laughs>
Güzel. Çok kalabalık.
Aynen.
Değil mi?
McDonald's. <laughs> Buraya geldik. Hagani Ticaret Merkezi. Evet, Eser'le Eser orada telefonunu kaybetmişti. <laughs> Eser.
Yıllar önce.
Aynen. <laughs> Mado.
Şu Azerbaycan'ın e, Şuşalı kızı, Xan kızı Natavan'ın heykeli. Şu hemen arkasında Hard Rock Cafe. Evet arkadaşlar, Deniz Mall'u göstereyim size. Telekule, Alev Kuleleri, Gülistan Sarayı, beyaz olan dikdörtgen. Böyle yaklaştırayım. Ne kadar görünüyor? Güneş vuruyor, göremiyorum. Herhalde görünüyordur. Evet, görünüyor. Bu Telekule, bu Deniz Mall, Mirvari. Böyle tam sahile geldik arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bu da benim aşkım. <laughs> Bu halı müzesi, katlanmış halı şeklinde. Daha yakından çekelim. Ee, baş tarafı gözüküyor. Alev kuleleri. Böyle karşısında da Deniz Mall.
Denizi Mall'a bir girelim bakalım. Gezelim orayı da. Arkadaşlar, Deniz Mall'un içerisine geldik. Böyle kaç katı olduğunu bilmiyorum ama böyle üst katları var. Eskalatörler var, mağazalar. Böyle ilerleyelim bakalım neler var. Yemeklerimizi de aldık. Böyle bir şeyler yiyelim. Sonra yine gezmeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, halı müzesini göstereyim size. Böyle katlanmış halı formunda böyle bir müze. Bir gün içerisine de girip sizin için çekerim. Böyle. Evet arkadaşlar, bu da Bakü rüzgarı. Bakın, şahit olun. <laughs> Bu da Bakü'nün rüzgarı. <laughs> Gerçi sahildeyiz ama Bakü'nün rüzgarı biliyorsunuz meşhurdur. Böyle. Görüşürüz. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz video olur. İlk videomuz bu. Bugün ilk gün çıktık. Daha videolarımız gelecek. Görüşürüz. Bay bay.